Enderun Medya. Ramazan Kayan. Suskunluk Sarmalı. Toplum olarak sanki bir suskunluk sarmalı altındayız. Sükût orucuna niyetlenmiş gibiyiz. Konuşmamız gereken zamanlarda, ses vermemiz beklenen yerlerde nedense susmayı tercih ediyoruz. Bu durum bilinçli bir tercih midir yoksa düştüğümüz sinsi bir tuzak mıdır? Netleştirmek durumundayız. Yoksa bugüne kadar hep konuştuk da ne oldu diyenlerden miyiz? Susmamız sakın bir tükenmişlik sendromu olmasın. Bireysel suskunluklardan bahsetmiyorum. Şu toplumsal sessizlik hayra alamet değil. Neden suskunuz? Sözün hükmü kalmadığı için mi? Yalnız kaldığımız için mi suskunuz? Konuşma takatimiz tükendiği için mi? Yoksa alıştığımız yaşam koşulları mı bizi kuşattı? Konuşursak kurulu düzenimizin bozulacağından mı endişe ediyoruz? Ya da çoğunluğa uymak mı işimize geliyor? Evet, çoğunluğa uyum sağlama eğilimindeyiz. Dışlanmaktan çekiliyoruz. Kınanmaktan korkuyoruz. Risk almayı göze alamıyoruz. Fincancı katırlarını ürkütmek işimize gelmiyor. Durum böyle olunca hakikatin değil, halkın arzularıyla örtüşen görüşlerin öne çıktığına tanık oluyoruz. Aslında konuşma engelli değiliz. Belki de erken öten horozun durumuna düşmek istemiyoruz. 9 köyden kovulmayı göze alamıyoruz. Bilmiyorum. Ölümcül sessizlikler fikri bir kısırlıktan mı yoksa yürek yetmezliğinden mi kaynaklanıyor? Doğruları dile getirmekten çekinen dirayetsiz, kifayetsiz kişi ve kesimler azgın azınlıkların ekmeğine yağ sürmüş olmazlar mı? Evet, zülfü yâre dokunmadan yaraları saramayız. Yol alamayız. Uyuşumcu, uzlaşmacı, uysal, uydum kalabalığıcı bir kulvara kaydığımızdan beri sesimiz, soluğumuz çıkmaz oldu. Bir yanımız hep suskun kaldı. En temel haklarımızı bile savunamaz olduk. Yoksa suskun kalmayı karakter mi edindik, kader mi bildik? Hep susma hakkımızı mı kullanacağız? Ses vermeyecek miyiz? Ne zaman söz bize düşer? Yeryüzünü kasıp kavuran bunca zulüm, zillet, zulmet, zorbalık, münker, şer, şiddet başını alıp giderken ses vermenin vakti gelmedi mi? Susmak sinmektir, silikleşmektir, sürüleşmektir. Takiyecilik, tedbircilik, tevilcilik süreç içerisinde yaşam tarzına dönüşüveriyor.
Suskunluk sarmalında söz suikastine maruz kalıyoruz. Gündem oluşturamıyoruz. Gürültüsü yüksek günahların şerrinden emin olamıyoruz. Bu anaforda belki de gerçeği gizlemek gibi bir vebal altındayız. Susmanın acı sonuçlarını yeterince idrak edemiyoruz. Sustukça sıranın bize geleceğini unutuyoruz. Sorgulamayan, savunamayanların sonlarının nasıl olduğunu az çok biliyoruz. Ama hala susuyoruz. Neden bekliyoruz? Konuşmayı başkalarından mı bekliyoruz? Yoksa hep baştakilerden mi? Hep Ankara konuşacak. Anadolu suskun mu kalacaktı? Ya da belirsizliğe bel bağlayanlardan mı medet umuyoruz? Eskiler ne kadar da doğru söylemiş, dert söyletir. Gerçekten öncelikli olarak neleri dert ve dava edindik? Yoksa ilahi kelimetullah'ı ihmal mi ediyoruz? İrşad ve davet bizden sakıt mı oldu? Emri bil maruf, nehyi anil münker zaman aşımına mı uğradı? Hakkı haykırmak hafızalarda tatlı bir hatıra olarak mı kaldı? Gerçekten ne yapıyoruz? Nelerin peşindeyiz? Ölüm meleği bizi susturmadan ses vermeyecek miyiz? Yüce Kur'an'ımız yakılırken, Mescid-i Aksa'mız çiğnenirken, kutsalımıza küfredilirken sükût orucumuzu bozmayacak mıyız? Konuşur gibi yapmak değil, hakikatin tercümanı, vahyin şahidi olmak bize düşer. Sessiz yığınların sesi, sindirilmiş kitlelerin vicdanı, geleceğin muştusu, yarınların umudu olmak boynumuzun borcudur. Bir çağrı, bir çığlık, bir haykırış, bir iddia, bir ideal, bir itiraz, ölümcül sessizliği sonlandıracak bir seda lazım. Suskun ümmet sorunlarını nasıl çözecek? Şeyh Ahmet Yasin'in siteminden nasıl kurtulacak? Allah'ım, ümmetin suskunluğunu sana şikayet ediyorum. Sen ses ver. Duyuracak olan Allah'tır. Hazreti Musa aleyhisselamın duasına dönüyoruz. Dilimdeki düğümü çöz ki sözümü anlasınlar. Haksızlık karşısında susan dilsiz şeytanlardan olmamak için ses vermek durumundayız.